Türk Hava Yolu emekçisi kadınlar altmış sekiz gündür Atatürk Havalimanı dış hatlar girişinde haksız uygulamalara karşı direnişlerini sürdürüyor. yirmi dokuz Mayıs günü sivil havacılık alanına getiren grev yasağını protesto etmek için düzenlenen basın açıklamasına katılan emekçiler yasa dışı eyleme katıldıkları gerekçesiyle işten çıkarıldılar. T H Y emekçileri açısından grev hakkı hayati öneme sahip. Çünkü onlar iş kanunu kapsamında değiller. Borçlar kanununa da tabi hizmet hakkı ile çalışıyorlar. Çalışma koşullarını iyileştirmek, haklarını geliştirmek, son dönemde iyice artan T H Y yönetiminin baskılarından kurtulmak için ellerinde toplu sözleşmeden başka araçları, sendikadan başka güvenceleri yok. Hepimizin bildiği gibi grev hakkı olmadan sendika olmaz. T H Y emekçisi kadınlar işe iadelerini talep ediyorlar. T H Y emekçisi kadınlar grev haklarını talep ediyorlar. Çünkü erkek egemen toplumun cinsiyetçi çalışma yaşamında kadın oldukları için uğradıkları baskı ve şiddet daha fazla. Grev hakkı istiyorlar çünkü hepimiz için basit bir hastalık olan gribal enfeksiyon yüksek basınç nedeniyle onların kabusu olabiliyor. Ve T H Y'den talimat alan hekimler rapor vermiyor. Rapor alabilenler verimsizlik nedeniyle işten çıkarılma korkusuyla karşı karşıya kalıyor. Çalışmaya devam etmek durumunda kalanlar kulak zarı yırtılmasına, duyu kaybına giden sorunlarla karşı karşıya kalıyor. Grev hakkı istiyorlar çünkü yüksek basınca uzun süreler maruz kaldıkları için iç organlarında sarkmalar oluşuyor. Rahim, rahim sarkması nedeniyle anne olamıyorlar. Maruz kaldıkları kozmik radyasyon göğüs kanserine, rahim kanserine neden oluyor. Yaz kış aynı kıyafetle uçmak zorunda kaldıkları için soğuk ülkelerde de ince çorapla çalışmak zorunda kalıyor. Sissizden rahim iltihabına birçok hastalıkla karşı karşıya geliyorlar. Üstelik hastalanınca da sağlığına dikkat etmediği gerekçesiyle işlerine son verilebiliyor. Grev hakkı istiyorlar çünkü T H Y'nin güler yüzlü personel ve yolcu daima hakkıdır politikası kadın emekçilerin tacize uğramasına davetiye çıkarıyor. Tacizlere cevap vermeyen kadınlar şikayet mektubuyla yolcular tarafından da tehdit ediliyor. Üstelik aldıkları eğitimlerde kadınlara bedensel ve sözlü tacizlere göz yummaları ve gülümsemeleri anlatılıyor. Yani kadın tacize uğrasa da, hakarete uğrasa da gülecek ve işine devam edecek. Bunların yanında yaşam ve doğuma bağlı fizyolojik etkilere bakılmaksızın her yıl çalışanlara boy kilo ölçümü yapılıyor. Kilo fazla çıktı, verilen ücretin üstünde de kilo veremedi. İşte o zaman yine kotunun sonu görünüyor. Bu bir cinsiyetçiliktir. Kadın bedenine yönelik doğrudan saldırıdır.
İşte bizleri uçaklarda güler yüzle ve takdirle karşılayan kadın emekçilerin gerçek çalışma koşulları. Bütün bunları yaşayan kadınlara her gün kârına kâr katarak büyüyen şirketin baskısı artıyor. Milyarlar alıyorlar, yine de memnun olmayıp devletin şirketini zarara uğratıyorlar diyerek emekçileri birbirine kırdırmak istiyorlar. Onlar dünyadaki diğer hava şirketleri çalışanlarına kıyaslandığında çok düşük ücret aldıkları gibi zaman aralıksız on sekiz saat uçuyorlar. Bu durum bizleri, sizlerin, herkesin uçuş güvenliğini zedeliyor. T H Y emekçisi kadın arkadaşlarımız grev hakkı istiyorlar. Çünkü çalışma hakkı kadının insan hakları arasında birinci sırada yer alır. Havayolu emekçisi kadınların işlerini elinden alan A K P iktidarı ve T H Y yönetimi Türkiye'nin de imzaladığı kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi Uluslararası Sözleşmesi'nin birinci maddesinde tanımlanan istihdamda eşitlik ilkesine de aykırı hareket ediyor. Kadına yönelik ayrımcılık suçu işliyor. İş sağlığı ve güvenliği çalışmana, çalışma hayatının önemli unsurlarıdır. T H Y yönetimi iş sağlığı ve güvenliği de hiçe sayıyor. Bu haksız uygulamalara karşı emekçinin elindeki araç grev hakkıdır. Dünyanın hiçbir yerinde havacılık iş kolunda grev yasağı yok. Bütün bunların yanında iki bin altı için Yüksek Hakem Kurulu'na bal arıdan kavga karıdan, erkeğin kömekçisi kadının nöbetçisi, on beş Türk ya erde ya yerde olmalıdır kadın düşmanı sözleriyle tanıdığımız Polis Akademisi Başkanı Profesör Doktor Remzi Fındıklı atandı. T H Y emekçisi kadınların haklarını, çıkarlarını koruyacak, birileri bir lafı fakirin aklı olsa fakir olmazdı diyen Remzi Fındıklı mıdır? A K P hükümetini ve T H Y yönetimini uyarıyoruz. En temel anayasal hak olan örgütlenme hakkını ihlal etmekle kalmayıp kadınlara yönelik ayrımcılık suçu da işliyorsunuz. Ve bu sadece ulusal planda değil, uluslararası alanda da ciddi bir suçtur. Biz kadınlar insan onuruna yaraşır çalışma, havayolu emekçisi arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. İşten atılan işçiler geri alınsın. Eksik personelle uçuşlar son bulsun. T H Y cinsiyetçi baskı ve uygulamalardan arındırılsın. İstihdamda ve yaşamda cinsiyetçiliğe, ayrımcılığa hayır. T H Y ile uçmuyoruz, uçmayacağız. Yaşasın havayolu emekçisi kadınların haklı direnişi, yaşasın kadın dayanışması. Aykırı, grev, hakkı, susma. Gülüşüm, giyişim, davetiye değildir. T H Y'de tacize, mobbinge son. A K P rapçiyi hakem seçti. Hakem düşmanından hakem olur mu?